Malatya İnönü Üniversitesi'nde görevli doçent doktor Müslüm Murat Maraş, deprem sonrası yıkılan binaların enkazlarındaki molozları geri dönüşüme kazandırılarak elde edilecek malzemeden daha yüksek dayanımlı yapı malzemeleri üretebileceklerini söyledi. Asrın felaketi olarak nitelendirilen ve 11 ilde büyük yıkıma neden olan Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Depremlerde yıkılan binaların enkazlarındaki molozların geri dönüşüme kazandırılması gerektiğini belirten İnönü Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Müslüm Murat Maraş, depremin vurduğu şehirlerde yıkımdan geriye kalan molozların çevreye zarar vermeden geri dönüşüme kazandırılarak ekonomiye katkı sağlanması gerektiğine dikkat çekti.
Burada bize en çok sorulan sorulardan bir tanesi de bu geri dönüşüme gidecek atık molozların ekonomiye nasıl kazanılacağı. Biz burada özellikle üniversite olarak geri dönüşümlü malzemelerle ilgili birçok proje yapıyoruz zaten. Şu anda özellikle deprem sonrasında yapılan çalışmalar sonucunda ülkede birçok atık malzeme oluştu. Biz bunun atık malzemeleri geri dönüşüme kazandırarak tekrardan şu anda daha yüksek dayanımlarda yapı malzemeleri üretebiliyoruz. Şu anda yıkılan binalardan çıkan istatistiklere göre yaklaşık 300 milyon tona yakın malzemenin şu anda geri dönüşüme gittiği söyleniyor. Tabii orta hasarlar ve ağır hasarların da yıkılacağı düşünülecek olursa bu 1 milyar tonu geçeceği düşünülüyor. Yani bunu açıklamak gerekirse ülkemizde yaklaşık çimento sektöründe üretilen malzeme 80 milyon tona yakın bir malzeme varken burada yaklaşık 10-15 yıllık bir yapı malzemesini inşaat sektörüne kazandırabiliriz. Biz burada yaptığımız çalışmada özellikle malzemenin düşük kalitesini yeni geliştirdiğimiz yöntemlerle daha yüksek dayanımlara çıkartabiliyoruz. Buradaki yaptığımız çalışmalarda özellikle burada kullanılan yapı malzemeleri genelde düşük dayanımlı yapı malzemeleri. Biz burada geliştirdiğimiz yeni alkali aktivasyon yöntemi dediğimiz yöntemle bunları yüksek dayanımlara, hatta ultra yüksek dayanımlara çıkartabiliyoruz. Bunlar özellikle sadece çimentoda elde edemediğimiz dayanımları bu geliştirdiğimiz yöntemle elde edebiliyoruz. En son yaptığımız çalışmada C100-120 betonla yaklaşık Malatya Büyükşehir Belediyesi ve İnönü Üniversitesi'nin ortak projesinde bunu altyapılarda kullanılacak çimentosuz beton boru ürettik. Bunların uygulamasını yaptık. Bundan sonraki süreçte bunların çeşitli olarak detaylandırılıp hem altyapılarda hem de üst yapılarda kullanımı rahatlıkla sağlanabilir.